Evet, Minecraft haritaları tapına, tuzak, tapınaklı tuzak, tuzaklı tapınak iki ile devam ediyoruz. Burası sadece geceleri ve fırtına havada uyuyabilirsin biliyorum. Tamam. Başlayalım. Merhaba, sandıktan bir vagon alın. Tamam, gidelim. Ne yazıyor? Tuzaklı tapınak. Hmm. Pasta kayboldu. Neyse, şurada ne var? Bunlar senaryo, kurallar, kurallar, yapımcı notları, altın külesi, elma, havuç, patates. Ne diyor? İlk tuzaklı map yaptığımda bayağı acemiydim. Minecraft'a ilk başlamıştım. Yapımı sadece yedi sekiz saat sürmüştü. Ama ona rağmen bayağı beğenilmişti. Bana göre bana göre. Sonra videoları da çekilmeye başlayınca bu beni çok heyecanlandırdı ve map'i yayın, map'imi yayınladıktan bir iki hafta sonra Ajan Görevi adlı map'i yapmaya başladım. Ama onun yapımı iki ay sürünce onu belki devam ederim diyerek bıraktım ve Tuzaklı Tapınak ikiyi yapmaya başladım. Önce iki bin on dört yazında, oha iki bin on dört mü? Bayağı eskiymiş. iki bin on dört yazında birkaç gün boyunca yaptım. Sonra okullar açılınca ara ara gene yapmaya devam ettim. Ama iki bin on dört iki bin on beş ikinci TEOG sınavı bittikten sonra aralıksız bir ay daha uzun süre sonra e, uzun süre sonra yani uzun süre boyunca bu map üzerinde çal-, e, uğraşmıştım ve Allah'a çok şükür bugün map'i bitirdim. Cidden yapımı çok yorucuydu ve emek istiyordu. Her redstone düzeneği için bayağı bir uğraştım. Ama düzenekler gene basit oldu. Ama bol oldu. İşte sonuç, önceki çalışmalar ve TEOG'dan sonraki çalışmalar toplanınca bir buçuk aylık bir emek ortaya çıktı. Hmm. Blok kırmak yasaktır. Game sıfırda oynayın. Hile yapmayın. Zorluk derecesi normal yapın. Eğlenmeye bakın. Diğerinde hile yapmıştım. İlk tuzaklı tapınaktan kurtulduktan sonra bayağı bir ünlendim ve mutlu bir hayat yaşamaya başladım. Sonra yeni bir tuzaklı tapınak daha olduğunu ve için, içinde dünyanın en değerli şeyi olan altın elmanın olduğunu öğrenip bu maceraya atıldım. He, yani bunu kazanınca altın elma alıyoruz. Tuzaklı Tapınak ikiye hoş geldiniz. El emeği göz nuru bir map yani. Yapımı bir buçuk ay sürmüştür. Bu map için ciddi emek harcanmıştır diyor. Şunu alalım, lazım olur. Nasıl alıyorduk ha? Tamam. Ne diyor? Ola ki gerekli bir item kaybedersen Game Mode biri alabilirsin. Yeter ki hile yapma. Tamam.
Blok kırmak kesinlikle yasaktır. Şerafettin Yuci bin dokuz yüz seksen dört iki bin iki. Bu tipe tapınağa giren zavallı bir maceracının mezarı. Bir şeyler böyle. Tuzaklı tapınak. Giren zor çıkar. Ga, gamsız girilmez mi? Gamsız. İlk tuzak. G. O iş. Hangisi doğru? Kalbini dinle. Diğerinde soldu, bunda sağ mı? Diğerinde solsa bunda sağdır bence. Öyle yapacağımı düşündüğü için kesin sola koydu değil mi? Ah, neden buradan başlıyorsun? Haydi, haydi. Oh. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorum. İki kere öldüm. Buraya da checkpoint alabilirsin. G C yap. Biliyorum, checkpoint almamı istiyor sadece. Spawn. Spawn point alalım. Tamam, geç. Vagon, şalter, altın elma. Altın elma mı? Altın elmaya gidelim. Şalter iki diyor. Ee, yani itemleri basınç plakasına at. Bu tapınak. Zorlandıysan itemlerin ağırlıklarını kullan. Yani itemleri basınç plakasına at. Bu tapınakta sık sık kullan. Çok işine yarar. Beyin bedava. İpucu. Tamam, anladım. Ee, yani ne işe yarayacak? Dur, şuradan alabilir miyim? Alamam değil mi? Evet, alamıyorum. İtemler elimde yok ki. Vagon şaltere açacağız. Uy ah anam abo. Hoş mu? Vagon şalter şalter. Ay ben senin. Zıpladım ama biraz fazla hızlı zıpladım. Aa dur, item. Nasıl bırakılıyordu ya? Hmm, bunu bilmiyorum. Hı.
Şalterin gizemi mi? Dur bir dakika. Sandıktaki şalteri istediğin iki kapıdan birine tak, sadece biri doğru yola çıkıyor. Burası. Bu ne? Burası altın elmaya giden yol olmalı. Bu yolun kullanılabilmesi için altın bloğu yukarı doğru çıkarmalıyım. He. Altın elma. Nasıl çıkaracağım? Oradaki şaltere gideceğim değil mi? Diğerinde ne vardı acaba? Onu da merak ettim. Bu ne? Oink oink, bu yanlış yol. Za. Biliyordum, sadece merak ettim. Neyse, buradan devam edelim. Şuradaki şalteri kaldıracağız. Ama Aa. Ya arkadaş. Vagon, şalter. Şuraya zıpla. Abi o kadar ileri niye zıplıyorsun ki ya? Allah Allah. Niye o kadar ileri zıplıyor? Ben onu anlamıyorum. O zaman hızlı gitmeden zıplayacağız. Ya da hızlı giderek zıplayacağız. Hı. Buradan çevirebilir miyim? Çeviremem. Hadi çık yukarı. Uf. En azından şalteri kaldırdık. Olsun, şalteri kaldırdık. Şimdi vagonu. Ne kadar çok karışık. Hangi sandık doğru acaba? Sağdaki. Diğerinde soldaki de bu da sağdakidir. Hmm. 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 Yanlış gidiyoruz. Şimdi de buradan gideceğiz. Altın elma. Tabi açılırsa. Altın elma bu tarafta diyor. Hmm, bana bir vagon lazım. Evet, altın vagon şu.
Niye her yerde Steve kafası var? Altın elma. Ölü ama her zaman gözü üzerinde. Tövbe tövbe. Temesat tamam. Yaptın mı? Ne oluyor lan? Ah, çıktık buradan. Timeset die. Tamam, ayarlandık. Yine buraya da tıklayalım. Lan ne oluyor? Ölüyorum. Oh. Altın elma bu tarafta diyor. Ay ben senin ya. E yere düştüm. Ya bir sen eksiksin zombi zaten. Dikkatlice gidelim. Atladık. Altın elma. Bu tarafta. Buradan mı atlayacağız o zaman? Uh. Ya ben senin nereden çıktı o eşek ya? Nasıl da gördüyse oradan beni. Bak bak bak. Ya! Yürü git. Manyak. Altın elma. Nereden gidiyoruz? Buradan doğru mu? Hayır. Uş. Uy ne oluyor? Oh. Ha ne? Altın elma. Tamam. Burada bir şey yazıyordu ama. Ay ben senin. Kaç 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 kaç. Şurada creeper vardı. Creeper'a yakalanmadan kaçalım. İstanbul metrosu gibi durmadan iniyoruz. Altın elmayı almak için aradan geçmeliyim. Ama bana, bana verilen anahtarı lazım. Allah rızası için bir ekmek. Rabbim seni korusun. Allah. Bu nereden çıktı? Şu kayıt noktasını al.
Hı, öldüm. Allah rızası için bir ekmek. Rabbim seni korusun. Allah seni Victoria's Secret mankenlerin yanına götürsün. <laughs> Hey Allah'ım ya. E bunun içinde hiçbir şey yok. Nerede var? Eşek. Buradan nasıl geçeceğim? Uzak tapınak aranız. İyi de bir şey yok ki. Gelişim yapıldı. Tatlı rüyalar sağ ol. Ay ben senin ya. Ay geliyor. Nasıl geçeceğim buradan? Buradan nasıl geçeceğim arkadaş? Aman neyse ya. Game mode alacağız mecbur. Hiçbir şey anlamadım çünkü. Game mode C. Nasıl geçeceğiz arkadaş buradan? Amaç arenanın tepesinin... Ee, bir dakika şunu game mode şey al. Game mode Survival. Amaç arenanın tepesinde, tepesindeki lambadaki anahtarı alıp çıkmak. Ama en önemlisi hayatta kalmak. İhtiyaç duyduğun tüm şeyler zırh, yay, iksir. Arenada bulmalısın. Hah, bir de arenada blok kırmak yasaktır. Bu bir işe yaramıyor. Şurada bir şey var. Aa bak bunlar bir işime yarar. Şunu şuraya koy. Bu su oğlum, bu bir işime yaramaz ki. Neyse. Bunu da al. Buraya koy. Neyse şunlar bir işime yarayabilir. Hmm. Şurada bir şeyler var. Bunlar tuzak. Aha. Ne oluyor lan? Boğuluyorum. Nasıl çıkacağım yukarı? Hah burada. Ay ay ay. Aha buradaymış. Yukarı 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 yukarı. Ee, burada bir şey yok ki. Ay öldüm. Bütün her şey de gitti ya. Burada ne var? Ha bunlar lazım olur.
En başta keşke deseydi de envanteri korusaydım bari. Buralarda bir şey var mı? Bura lav. Burada bir şey yok. Buradaki şeyi kaybettik. Buradaki binaya girdik, bir şey yok orada da. Şuradaki şarteli mi aldık biz? O bir işe yaramaz. Buradan nasıl çıkacağız? Ay! Oh sonunda. Lan ben senin... Aa şartel. Hadi kaç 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 kaç. Lan koysana şunu şuraya. Git. Kaç kaç kaç. Oh. Zordu vallahi zordu. Yeniden canlanma noktası. Altın elma. Nerede bu altın elma ya? Ne yazıyor? Sadece on soru ile cenneti garanti. Kim beş yüz sevap ister? Büyük ödül altın elma. Not: yanlış cevaplarsa sonucu ölümdür. Vay be. Tamam, doğru cevaplarız biz de. Dikkatli gidelim, dikkatli gidelim, dikkatli gidelim. Dikkatli gidelim, dikkatli gidelim, dikkatli. Ya arkadaş nasıl zıplayamıyorum oraya? Ne saçma ya. Hah, zıpladık. iki bin beş yüz bu yatak sıkışmış. Spawn point alalım. Bu ne? Altın elma alman için iki bin beş yüz sevap ister yarışmaya katılıp büyük ödülü olan altın elmayı alman lazım. Umarım bundan sonra artık bu yerden çıkarım. İnşallah. Ee, birinci dünya, e, bir dünyanın ilk bilgisayar oyunu nedir? Marlo, Mario, Mario'ymuş. Mario yazıyormuş. Donkey Bass, Mario. Mario değildir. Mario o kadar eski değil. Donkey Bass diyorum. Ee, Sonic dese en çok break yapan bilardocu. Ne bileyim. Ee, Robertson, Ronnie'son. Sallıyor. Ha, doğru çıktı. Laboratuvarının kuruluş yılı kaçtır? Ne bileyim arkadaş. Sol sol yaptım. Bu sağa çıkar herhalde. Aşağıdaki cümlelerin doğru. Hiç kimsenin hayatına herkes karışamaz. Herkesin hayatına hiç kimse karışamaz. Aa bu ne? Her ikisi de doğru.
Bu herhalde. Adam arkaya bir şey koymuş. Atatürk'ün asla kavuşamadığı aşkı. Eleni Karinte Fikri. Fikriye Hanım yanlış. Tüh, baştan alacağız ay işte. Heh. Sol, sol, sağ. Ha, burada arkaya. Burada solmuş. Flash T V'nin yüce kanal sahibi. Bu yanlış çıkabilir. O yüzden spawn point al. Mahmut Tuncer. Heh, doğru. Yanındaki cismin açılımı nedir? Salladım valla. Bu muydu? Ay. E, buna tıklıyorum olmuyor. E, kır. Aa dur. Buradan mı geçeceğiz yoksa? Bu ne arkadaş? Buradan nasıl geçeceğim? Game modu alacağım herhalde. Buradan nasıl geçeceğim ki bilmiyorum ki. Neyse buradan tekrar söyleyeyim vallahi geçelim. Niye T N T aldıysa? Sevdiğine kavuşmak için dua ediyor. O da kendisine sevdiğine kavuşmak için dua ediyor. Eğer kimin duası kabul olur? Kız tarafı önceliklidir. Allah'ın işine karışamaz ya da hangisi hak ediyorsa ödül kırk dört yüz doksan dokuz sevap. Bu. Aşağıdaki aşağıdaki tabelada da hangi aşağıdaki tabela yukarıdaki tabela yanlıştır. Soru hangi tabela haklıdır? Ne? Heh. Kopyala yapıştır kim bulmuştur? Çok ilerledik. Bir spawn point daha alalım. Bir geç değildir herhalde. Bonus soru. Notch Marcus Persson Minecraft yapımcısının doğum tarihi nedir? bir Nisan bin dokuz yüz seksen iki, bin dokuz yüz seksen iki değildir. yetmiş dokuzdur yani. Bir iyi bir kötü haberim var. Kötü haber cevabın yanlış. İyi haber ise şaka yaptım lan, cevabın düz düpedüz doğru. E altın elma.
Evet. Oyunu game mode alıp kırdım buraya, öyle gidiyor. Neyse gidelim. Ne diyor? Bir kapı çıkar bahtına, diğer üçü ölüme götürür. Hangisiydi? Tek kömürlü kaldı. Doğrusu buymuş. Ya arkadaş. Gidemiyoruz. Arkadaş nasıl ilerleyeceğim ki? Çok saçma ya. İki kere bastım zaten. Ben senin ya. Oha, elmasım oldu en azından. Bu ne? Sandık. Çıkış. Müslüm Baba sığmaz iPod'a yazıyormuş. Altın elma. Gece yap. Altın elma burada. Altın elma. Altın elmayı aldık sonunda. Evet, altın elmayı aldık. Şimdi gidelim. Al işte. Buradan mı gidecektik? Ne yazıyordu ki tabelada? Buradan git diyor. Aynen buradan gideceğiz. Sağ tarafı gösterdi. Tünelden geçeceğiz. Adaya git. Tamam.
Burada bir şey yazıyor. Ama neyse, adaya geldik işte. Ödül adası. Açılın lan burayı. Ama gece oldu. Türkiye Hazine Bakanlığı Başkanı Acun Bey. Lütfen altın elmayı bırakınız. Tamam. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Flash T V yayın binası. Bu ne? Ha, burası niye açık değil? Aha açıldı. Ne, seni ödülsüz bırakacağımızı zannettin. Evet beyler, bayanlar ve diğerleri. Karşınızda Erzincan'ı yeniden keşfeden ve Tuzaklı Tapınak ikiden kurtulan bir kişi Furkan Şahan. Sağ olun ve bunun şerefine özel Flash T V halay ekibi, haydi sen de katıl halaya birebir. <laughs> Halaya mı? Flash T V halay ekibi Tuzaklı Tapınak iki Kurtuluş Haritası hatır hatırası mı yazıyor burada? Dur okuyamıyorum. Hatırasıymış. Ata Kemal Dölek seni tebrik ediyor. Rüyanda onu gör. Tebrikler. Tapınaktan kurtuldun. Tekrar Guinness Rekorlar kitabına girdin. Sen artık bir kahramansın. Artık kızlar sana hayran. Köylüler seni halaya halayla kutlayacak. Bek- bekletme onları. Tuzaklı Tapınak iki bitmiştir. Oynadığınız için teşekkürler. Eğer yapım videosunu çekip YouTube'a koyduysanız daha çok teşekkürler. webminetürk nokta com yorum yazmayı unutmayın. Ata Kemal Dölek. Tekrar Guinness. Yani burada ne yazıyor? Web haritalı hataları için telefondan otuz bir otuz bir S M S atın. Orhan Gencebay'ın Hatası Kul Olmaz şarkısı cebinize gelsin. Allah'ım ya. Burada ne yazıyor? Emeği geçenler. Tamam. Yani bitti. Sağ ol, bu kadarmış demek ki. Bir dahaki Minecraft haritalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.